Abdest. Abdest için koşturdun. Suyla dışın yıkadın. Aklın, gönlün kirliydi. Onu temiz etmedin. Suyla elin yıkadın. El kirini akıttın. Hakkın elin tutmadın. Manaya el vermedin. Suyla ağzın yıkadın. Helal, haram bilmedin. Hiç dilini tutmadın. Dil abdesti almadın. Burnuna su götürdün. Neden yaptın bilmedin. Nefes sırrı ruh idi. Nefse arif olmadın. Suyla yüzün yıkadın. Hak yüzüne dönmedi. Her yer hakkın veçhiydi. Hak yüzünü görmedin. Kollarını yıkadın. Maksadına ermedin. Yüce gördün kendini. Hakka biat etmedin. Başını mesh eyledin. Aklını pak etmedin. Nice batıl bilgiyi tutup söküp atmadın. Kulak ile boynuna el sürdün mesh eyledin. Hikmetine ermedin. Hakka başın sunmadın. Ayakların yıkadın. Hak yoluna gitmedin. Çıkar için koşturdun. İlim, irfan bilmedin. Dışın suyla yıkanır. İçin aşkla yıkanır. Abdesti suyla sandın. Hak aşkına ermedin.
Cuma, abdestin manasına ermek, gururdan, kibirden geçmektir. İçini, dışını temizlemek, salih insan olmaktır. Cumanız, abdest sırrına ermek ola, akıl abdesti almak ola, gönlünü tertemiz etmek ola.